Selam dostlar. Bugün sizlerle birlikte Viewsonic markasının VX2458-P-MHD ürün koduna sahip 23.6 inçlik 144 Hz oyuncu monitörüne yakından bakacağız. Almayı düşünen dostlara faydalı olması dileğiyle. Bu arada ürünü kutudan çıkarmadan evveli göstermek istediğim bir husus var. Görmüş olduğunuz güvenlik bandıdır dostlar. Bu ürünün daha önce açılmamış olduğunu gösterir. Yeni satın almış olduğunuz ürünlerde buna dikkat edin. Monitörümüzün ayağı ve kendisi kutudan çıkıyor. Evet, kutu içeriğinde başka bir şey yok. Kutumuzu bir alalım buradan. Monitör ve benzeri ürünleri kutudan çıkartırken olabildiğince hassas davranmakta yarar var dostlar. Olası bir dikkatsizlik sonucu ekranı kırmak an meselesi. Evet, monitörümüz bu şekilde. Ekran çerçeveleri biraz kalın olmasına rağmen çok da kötü diyemeyiz. Fena değil yani dostlar. Monitörümüzün enerji sınıfı F. Eskiden aslında A olduğu zaman az tüketim söz konusuydu. Şimdi tam tersine döndü değil mi Ayhancığım?
Evet.
1920'ye 1080 Full HD 60 santime 24 inç şeklinde dostlar. Evet, bir monitörde önemli olan arka çıkışlar. Şöyle model numarasını net biçimde yakın çekim yapalım. 19.01.2021 tarihinde üretilmiş. Evet, 3 adet HDMI ve 1 adet de DisplayPort'a sahip. Evet, girişleri gerçekten zengin. Burada da power kablo girişi. Evet, monitörümüzün ayağını monte edelim şimdi. Ambalajlardan çıkartıp devam edeceğiz. Bu arada kutu içerisinde HDMI kablomuz da gelmekte. Birçok markanın monitöründe maalesef HDMI kablo gelmiyor. HDMI kablonun çıkması güzel bir ekstra. Ve bir de power kablomuz gelmekte. Her zaman ürünle birlikte gelen power kablosunu kullanmakta yarar var dostlar. Alt ayak montajına geçtik şu anda.
Evet, monitörümüzün güç bağlantısını ve HDMI bağlantısını yaptık. Şimdi sıra testte. Dostlar, monitörümüzün aç kapa butonu ve diğer ayar butonları da hemen sağ arka kısma düşüyor. Bilginiz olsun. Evet, monitörümüzü ilk kez çalıştırıyoruz. Laptop üzerinden görüntü almaya çalışacağız. Evet, monitörümüz şöyle ilk bir göz attığım kadarıyla sıkıntısız. Tabii ölü piksel kontrolü sağlayacağız. Dilersen onu da Ayhancığım hemen gerçekleştirelim. Her yeni satın almış olduğunuz monitörde bu testleri yapmanızı öneririz dostlar. Yol yakınken en azından herhangi bir defo varsa değiştirirsiniz ya da iade edersiniz. Evet, şu anda teste başladık. Evet. Detaylıca bakıyoruz burada herhangi bir ölü piksel var mı yok mu? Evet, herhangi bir sorun yok. Beyaz ekranda siyah nokta, siyah ekranda da beyaz nokta söz konusu değil. Devam et Ayhancığım. Evet, monitörümüz sıkıntısız. Kıymetli dostlar, bir incelemenin daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Videoda çok detaylı teknik verileri vermeyeceğim. Altta açıklamalar kısmında yazarım. Bana destek olmak isteyen dostlarımız videoları yararlı buluyorlarsa beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmasınlar. Daha güzel yarınlarda yeni videolarda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun dostlar.